Hizbullahçı olduğunu söyleyen bir şahıs Tayyip Erdoğan'a muhalif olanları hainlikle suçlayıp kafalarını kesmekle tehdit etti. Tabii seçimlere kadar tatlış görünmek zorunda olduklarından adama özür dilettiler. Bunun münferit bir söylem olduğunu düşünüp gelmekte olanı görmemek için saf olmak lazım. Dayatma adayı kabul etmiyorum. Hem bu sistemde oy bölme diye bir şey yok. Oyumu Muharrem İnce'ye vereceğim. Veya kafama göre bir aday yok. Böyle bir sistemde oy kullanmayı reddediyorum diyen muhaliflere şunu söylemek istiyorum. Gelin bu işi ilk turda bitirelim. Yoksa emin olun pişmanlıktan kafanızı taşlara vuracaksınız. Bakın 300 tane videom var. Birinde bile aynı cümleyi iki kere söylemedim. Bunu tekrar söylüyorum. Pişmanlıktan kafanızı taşlara vuracaksınız. Tabii hala yerindeyse.
Ben Batmanlı Sofi İsmet Koçer. Benim ismim İsmail Cevher Kasımoğlu. Bugünkü sosyal medyaya düşen benimle ilgili röportaj yapmak istiyorum.
Erdoğan'dan başkasına oy
Benden önceki konuşan şahıs devleti kirledi, devlete çete dedi, devleti karaladı.
tehditler.
Ben de dayanamadım. Kimse orada tepki vermeyince ben de devletimi sevdiğim için tepki verdim. Tepki verdim. Ben herhangi bir terör örgütüne mensup değilim.
Hem hakaret ve küfür.
Devletime, dinime bağlı bir insanım. Bütün milletimizden özür diliyorum. Kelle melle olaydı da sinirden olmuştur. O zihniyet de benim ruhumda yok, öfkeden olmuştur. Sizden tekrar özür dilerim.
Biz cihat adamıyız biliyorsun. Biz cihata da hazırız. Onun kafalarını da keseriz ha.
Batman'da bir sokak röportajı. Hizbullahçı olduğunu söyleyen kişi Erdoğan'dan başkasına oy vermeyi düşünenlere kafir diyor. Tehditler yağdırıyor.
Destekleyen de onlar gibi kafirdirler. Buna Kur'an-ı Kerim'e düşmandırlar.
Seçimler yaklaşırken seçmenin kime oy vereceği merak konusu. Sokak röportajlarına yansıyan sorular da genellikle seçimle alakalı. Batman'da da seçim soruldu.
Biz Hizbullahçıyız. Hizbullah. Kur'an'da Hizbullah diye geçiyor biliyorsun. Ha biz onlarız.
Hem hakaret ve küfür hem de tehdit etti.
Buna Kur'an-ı Kerim'e düşmandırlar. Dine düşmandırlar. Biz cihat adamıyız biliyorsun. Biz cihata da hazırız. Onun kafalarını da keseriz ha. O Erdoğan'a dokunsana var ya kafalarını keseceğim, keseceğim ha. Biz cihata hazırız.
Röportaj sosyal medyada kısa süre içinde yayıldı. 13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik, bu densiz hakkında derhal gerekeni yapıyoruz dedi, şikayetçi olacaklarını duyurdu.
Biz cihat adamıyız biliyorsun. Biz cihata da hazırız. Onun kafalarını da keseriz ha.
Kısa süre sonra o kişinin kimliği de belli oldu. İsmail Cevher Kasımoğlu. 2019'da Batman Sağlık Mahallesi'nde muhtar adayı olmuş ve rakibi Fatma Türkan karşısında kaybetmiş.
Sen bunları yayınlayacaksın.
Yayınlayacağım hepsini.
Söz.
Hepsini yayınlayacağım.
Hep söz.
Söz, hepsini yayınlayacağım.
Siz bir kelime bak eksik kalsa seni bir da görmeyeyim ha.